Bugün Komagene'den çiğ köfte aldım. Onu yiyeceğiz. Bunun boyutu çok büyük. Gayet doyurucu oluyor. İçinde istediğin 5 malzemeyi kendin seçiyorsun. Fiyatı da bence gayet uygun. Ben içine domates, roka, sonra nane de var. Marul koydurdum. Sos olarak burger sos koydurdum. Bir de limon. Tadı çok güzel. Bence çiğ köfteciler arasında en güzel Komagene yapıyor tadı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.